Selamlar. Şimdi Soraka'nın eski bir paylaşımını anlatmak istiyorum size. Ee, bu güzel bir, en azından bak yirmi bir Mart iki bin on dokuz diyor. Bundan çok daha önce de bir kere daha paylaşmıştı bunu. Sonra sildi. Sonra bir şeyler oldu demek ki ki bir daha paylaşmış. Çünkü ben sonra hatırladım. Baktım bunu hemen buldum. Şimdi bu enteresan bir e, bakış açısı. Ben de güzel tutuyor. Yani tutuyor derken ben evlenmiş değilim ama e, benim en azından belli başlı başka alanlardan da destek aldığım için bana bir fikir verdi. E, tutanlar da var. Danışanlarda tutanlar da var. Yani bu konuyu ben kendim şey yapmıyorum özellikle. Yüzde yüz keskin olarak söylemediği için ben kendim yine de o danışmanlıkları da vermiyorum. Ama yine de size anlatmak istiyorum çünkü fikir veriyor en azından. Şimdi şöyle bir şey. Ne demiş bizimki? Ee, size küçük bir gözlem sunayım. Bakın kesin demiyorum. Önceki tweetlerde Arap noktanızı nasıl bulacağınızı bahsettim. Şimdi zaten göstereceğim size. Kadınsan, yani kadın erkek ilişkisi için bahsediyorum bunu. Kadınsan bu bölüme gireceksin. Yani şuna anlatacağım zaten. Erkeksen de kadınla evleneceğine göre buna bakacaksın. Farklı bir eğilimin varsa ona göre bakarsın. Şimdi onun çünkü haritalar bu şeyi bakmaz, ayırt etmez yani. Onun için rahat olun. Şimdi neyi anlatacaktık? Ha, Astro nokta com'da e, oraya giriyoruz ve burada haritanızın oluşturduğunuzu varsayıyorum. Şimdi burada e, bu bölüme geleceğiz. Bu sekmeye geleceğiz. Geldikten sonra e, dediğim gibi bu iki bin senesinde oluşturduğum bir harita var. Yani otuz Haziran, şey otuz Aralık iki bin doğumlu birisi. Salladım yani. Neyse. E, bu da Arap noktasını bulun, nasıl bulacağımızı göstereyim. Şuraya geliyoruz ve buradan aşağıda bu var. Arap noktası. Normalde bu eskiden mesela o iki bin on dokuz senesinde falan buradaydı. Bu da bir yerlerdeydi. Zor bulunuyordu. Göz seçmiyordu bir türlü. Bunu böyle ayırmışlar. Güzel olmuş. Bunu tıkladıktan sonra hemen buradan chart çıkartıyoruz. Şimdi, ama mevzu burası değil. Hani siz bazılarınız diyor ya bu ne biçim harita, hiçbir şey anlamıyorum. Bu kolayı var. Şimdi mesela burada demiş ki şöyle bir tablo çıkarma kısmı var. Buna tıklıyoruz. Bu normal telefonda giriyorsan P D F olarak indiriyor. Bilgisayarla giriyorsan aynı şeyi yapıyor. En azından bende otomatikman hemen şey yapıyor. P D F olarak indiriyor. Şimdi ben bunu indirdim zaten. Burada var. Şimdi bu kişinin haritası var. Bu ama biz buradan görmüyoruz bunu. Aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. yedinci ev. Zaten Soraka'nın da paylaşımında görmüşsünüz. Şimdi buradan çizeceğiz. Şimdi bu haritanın sahibinin erkek olduğunu varsayalım. Neydi? Kadınla evlenecek değil mi? O zaman bu kısım. Sen yani bu haritanın sahibi ya da sen ka- kadın olduğunu varsayalım. Kimle evleneceksin? Erkekle evleneceksin. O zaman buna bakacaksın. Bizim Soraka'da dediği gibi birçok şeyleri zaten bu birçok yerde de bunu ıı, önemseyebilirsin. Kişisel gezegenlere bakman lazım. Yani mesela şimdi burada ne demiş? Ee, erkekle evleneceğine göre mesela Koç beş derecedir şimdi. Koç yani bu, bu arada sembolü bildiğiniz varsayıyorum. Sembolü de öğrenin mutlaka. Şimdi bu Koç sembolü ve beş derece. Şimdi hemen bizim şey yapalım hemen. Buradan haritasını açalım.
Şimdi bu kişinin diyelim ki ee, bu tabi sınav saat haritası olduğunu düşünelim. Yani iki tane haritanın birbirinin üstüne geçtiğini düşünelim. Neydi? Kaç derece? beş dereceydi galiba Koç değil mi? Öyle hatırlıyorum. beş derece olduğunu varsayalım. Şimdi hatırlamıyorum. beş derece sanırım. Tam buraya gelen karşımızdaki partnerin atıyorum güneşi vardır. E, ayı vardır. E, Venüs'ü vardır. Mars'ı vardır. Jüpiter'i vardır. Yani bizim en azından şey de öyle demiş. Yükselen de olabilir. Yükselen de düşebilir buraya. Dediğim gibi bunlardan en az biri buraya düşüyorsa ha deyin. Evet, bu insan benim için galiba önemli bir insan olacak. Dediğimiz gibi her evlendiğin insanla ömür boyu devam etmiyorsun. Veya bir kere evlenmiyorsun, birkaç kere evleniyorsun. Veya evlenme olayı boş ver. Bir sene ilişkin, yani bir sene geçtiğin ilişkileri de buna sayabilirsin. Çünkü sonuçta bu kesin olarak şey demiyor bu. Yani hiçbir zaten hmm, hiçbir alan, hiçbir ilim senin şununla evleneceksin diyemez. Çünkü karar senin. Burada tamamen karar senin ve bu dünyada oluşturulmuş bir şey bu evlilik. Normalde yüksek yani normalde var mıydı böyle bir şey? Yoktu. Dolayısıyla sonradan oluşmuş. Kanunlar şunlar bunlar sonradan oluşmuş. Dolayısıyla bunlar e, astroloji bunları söylemez. Ama der ki bir sene ilişkin, bir sene geçtiğin ilişkinin hepsini sayar. Tabii birden sonrakileri nasıl hesaplanıyor? Burada bilmiyorum onu, onu, onu o kadarını bilmiyorum ama en azından gençler için söyleyelim bunu. Evlenmemiş olanlar için söyleyelim ya da uzun ilişkisi olmamış olanlar için söyleyelim bunu. Demek ki senin sınasında karşındaki kişinin erkek olduğunu, yani sen kadınsın, karşındaki insan erkek olduğunu varsayalım. Onun da Koç burcunun beşinci derecesinde bir takım gezegenlerin olduğunu görüyorsun. Ha dersin, bu benim için bir fikir. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir de şu var. Gene kadın üzerinden gidelim. Çünkü benim takipçiler genelde kadın olduğu için onlar üzerinden gidiyorum. Bir de böyle bir şey var. Bu da aslan çıkıyor mesela. Şimdi benim yani bunun e, İngilizcenin bu Türkçe anlamını hatırlamıyorum. Ne anlama geldi. Ama benim en azından kendi haritamda şu çıkıyordu. Bu. Ee, evlenmekten ziyade kısa ilişkiler veya benim çok hayatımı öğretti, öğretici olan kişilerin genelde burada yani şuradaki burç ve derecesinde mutlaka gezegenleri oluyor. Böyle enteresan bir denk geliş var yani. Onu da söyleyeyim. Bunlarla eğlenirsin ama öğrenici, öğretici de olur. Mutlaka öğretici olur. Neymiş? Aslanın yirmi bir derecesiymiş. Değil mi? Hemen buradan bakacağız şimdi. Ee, Aslanı bulalım hemen. yirmi bir derecesi değil mi? yirmi beş burası diyelim. Şimdi burada bu civarlarda bir tane şeyi var diyelim. Ee, söyleyiverin adını. İşte güneşi olabilir, yükselen olabilir, ayı olabilir. Venüs, Mars veya Jüpiter. Bunlardan en az biri veya birden fazla. Zaten hepsi aynı burçta, aynı derecede olmaz ama peki bu burç da olabilir. İlla ki o derece olmasına da gerek yok bu arada.
Aslan burcu da olabilir. Dolayısıyla bunu önemseyin derim. Bence tutuyor yani, güzel oluyor. Ben kendi hayatımda, yani kendi hayatımdaki şeyimde de tuttuğu için bunu önemsiyorum. Bence bunu şey yapın. Ee, bu bilgiyi önemseyin. Ve Soraka'yı takip etmiyorsanız edin mutlaka.